Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun arkadaşlar. Nasara, yansuru, nasran, nasirun, mensurun, lem yansur bu kalıplarımızın açılımını görmüştük. Yani emsile-i muttaride çekimlerini görmüş idik. Şimdi lemma yansurdayız. Lemma ne yapıyordu arkadaşlar? Fiil muzarinin başına geliyor ve manasını maziye, olumsuz maziye çeviriyordu. Ve yapılan işin o ana kadar henüz olmadığını bildiriyor idi. Ve burada da Musannif Hazretleri ne demişti? Cahdi müstağrak, yani müstağrak kapsayan demekti. Cahat inkar etmek, olumsuzlama yapmak demekti. Yani geçmiş zamanın hepsini olumsuzluyor idi. Bu yüzden ne anlamı vermiştik? Lemma yensur. Hiç yardım etmedi. Güncel Arapçada genelde henüz anlamı veriliyor. Henüz yardım etmedi. Evet, iki anlamını da kullanabiliriz. Yine biz parmak çekimimizi yapalım. Daha sonra inşallah orijinal Osmanlıca metnimizden okuyacağız. Evet, cahdi müstağrak diyoruz değil mi? Geçmiş zamanın hepsini kapsayan bir fiil, olumsuz geçmiş zaman anlamı olan bir fiilimiz. Yine lemma fiil muzarinin başına gelmiş ve fiil muzariyi cezmetmişti arkadaşlar. Emsile-i muhtelifeden hatırlıyoruz. Yensuru iken lemma gelince lemma yensur oldu. Hiç yardım etmedi ya da henüz yardım etmedi anlamı verebiliriz. Evet, henüz yardım etmedi ama edebilir. Evet. Lemma yensur, lemma yensura, lemma yensuru, lemma tensur, lemma tensura, lemma yensurne. Yani lemle aynı şekilde arkadaşlar. Onun için teker teker yine anlatmayacağım. O cahdi mutlak lem yensur'dan tekrar dinleyebilirsiniz. İşte müzekkerinde T, işte muhatabında T, müzekkerinde Y, müennesinde yine T geliyor gibi sebeplerini anlatmış idik. Lemme tensur, lemme tensura, lemme tensuru, lemme tensuri, lemme tensura, lemme tensurne, lemme ensur, lemma nensur. Evet. Mesela celese yeclisü. Yeclisü oturuyor. Lemma yeclis. İkinci bapta ne olduğu için ortadaki harf esreli arkadaşlar. Onu inşallah başka bir kitapta, başka bir konuda göreceğiz. Yani muzari'de ortadaki harf bazen ötre oluyor. Yansuru gibi. Bazen esre oluyor. Yeclisü gibi. Bazen üstünlü oluyor. Ya'lemü gibi. Bunu inşallah başka bir kitapta, başka bir derste inşallah öğreneceğiz. Şimdi oralara girmeyelim. Bizim yapmamız gereken nedir? Fiili nasıl duyduysak, yani öğrendiğimiz kişiden, hocamızdan nasıl duyuyorsak o şekilde çekimlemesini yapmaktır. Yeclisü oturuyor. Lemma geldiği zaman lemma yeclis oturmadı. Hiç oturmadı ya da henüz oturmadı.
Lemma yeclisa, o ikisi oturmadı. Lemma yeclisü, onlar oturmadılar. Lemma teclis, lemma teclisa, lemma yeclisne. Lemma teclis, lemma teclisa, lemma teclisü. Lemma teclisi, lemma teclisa, lemma teclisne. Lemma eclis, lemma neclis. Meçhulü de var bunun arkadaşlar. Lemma yensur yardım etmedi. Meçhul yapacağım zaman, yani yardım olunmadı, yardım edilmedi diyeceğim zaman y'yi ötre yapıyorum. Ortadaki harfi de üstün yapıyorum arkadaşlar. Lemma yunsar oluyor. Yensurken yunsar oluyor. Yardım edilmedi. Hiç yardım edilmedi bir erkek. Lemma yunsar, lemma yunsara, lemma yunsaru, lemma tunsar, lemma tunsara, lemma yunsarne. Çekimlerimizi yine sağ elimizle yapıyoruz arkadaşlar. Baş parmağımızın şu ucunu serçe parmağımızın en birinci katmanına getirerek bu şekilde çekimlerinizi sizler de yapabilirsiniz. Yine dediğimiz gibi bu kitabımız Zehra Seven'in yazdığı Kitap Kalbi Yayıncılık'tan çıkan bir kitabımızdan biz alıntı yaptık. İsteyen temin edebilir. Evet, lemma tensur, lemma tunsar, lemma tunsara, lemma tunsaru, lemma tunsari, lemma tunsara, lemma tunsarne, lemma ünsar, lemma nünsar. Henüz yardım edilmedik, henüz yardım edilmedim gibi anlamları da yazıyor zaten arkadaşlar. Evet, malum ve meçhulü bu şekilde. Evet, cahti müstağrağımızın. Evet, lemma yelhagu. Henüz onlar bunlara kavuşmamışlardır. Lahiga yelhagu. Lühugan, lahigun, melhugun, lem yelhak, lemma yelhak. Lemma yelhak. Bakın parmaktan gösterelim. Lemma yelhak, lemma yelhaga, lemma yelhagu şeklinde cahti müstağrak, cemi müzekker gaib kalıbı arkadaşlar. Cuma suresinde bu şekilde geçiyor imiş. Bu yazılışta arkadaşlar cemi vavından sonra bir elif yazılır. Kur'an-ı Kerim'e de dikkat etmişsinizdir. Bu vav niçindir? Buna elif niçindir? Elifi vikaye denir buna. Yani buradaki vav'ın atıf vavı değil de çoğul vavı, cemi vavı olduğunu ayırt etmek için gelen bir eliftir arkadaşlar. Yazılışta vardır, okunuşta yoktur. Evet, elifi vikaye denir. Koruma elifi. Yani vav'ı koruyor. Vav'ın cemi vav'ı olduğunu koruyor. Onu atıf zannetmeyin. Atıf harfi olan, bağlaç harfi olan V zannetmeyin. Çoğul vav'ıdır diye arkadaşlar bu cemi vav'ını atıf vav'ından ayırt etmek için gelen bir eliftir arkadaşlar. Bunu yeri gelmişken söylemiş olalım.
Ve lemma yedhul. Evet, henüz iman kalplerinizin içerisine girmemiştir. Henüz girmemiştir. Dehale yedhulü. Dehale girdi, yedhulü girer. Duhulen, dahilun, medhulun, lem yedhul, lemma yedhul. Lemma yedhul. Burada elif lam gelmiş. Elif lamın elifi arkadaşlar sakindir, hareketsizdir. Lam da sakindir. Böyle iki sakin bir araya geldiği zaman Arapçada kural şudur ki esre ile birinci harf esre ile harekelenir. Bu yüzden ne denmiş? Lemma yedhulil imanü denmiş arkadaşlar. Bu kafamızı karıştırmasın. Yani lemma normalde cezmetmiştir. Lemma yedhul şeklinde. Mesela burada dursaydık, gerçi vakıf burada kerihtir ama bil farz ve takdiri durmuş olsak lemma yedhul şeklinde dururuz. Lemma yedhul. Geçtiğimizde lemma yedhulil imanü şeklinde lam esre ile harekelenmiş. Sakinler harekeleneceğiz. Yani iki sakin bir araya geldiğinde esre ile birincisi esre ile harekelenir kaidesine uygun olarak diyebiliriz arkadaşlar. Evet, burada da demiş zaten son harf geçiş halinde harekelendirilmiş demiş. Evet. Şimdi orijinal metnimize dönüyoruz. Lemma yensur fiil muzari cahti müstarak, yani geçmiş zamanın hepsini kapsayan, hiç yardım etmedi anlamına gelen bir ifade. Cahti müstarak. Bina-i malum müfret müzekker gayip manası yardım etmedi bir gayip er geçmiş zamanda lemma yansura tesniyelerde her zaman elif geliyor. Fiil muzari cahti müstarak bina-i malum tesniye müzekker gayip manası yardım etmediler iki gayip erler geçmiş zamanın cemisinde. Çoğulda vav geliyor. Lemma yansuru. Bakın burada da elifi vikayemiz gelmiş. Fiil muzari cahti müstarak bina-i malum cemi müzekker gayip manası yardım etmediler. Cemi gayip erler geçmiş zamanın cemisinde. Evet, ikinci parmağımıza geçiyoruz arkadaşlar. Lemma tensur fiil muzari cahti müstarak bina-i malum müfret müennes gaibe manası yardım etmedi bir gaibe avrat geçmiş zamanın cemisinde. Lemma tensura fiil muzari cahti müstarak bina-i malum tesniye müennes gaibe manası yardım etmediler iki gaibe avratlar geçmiş zamanın cemisinde. Lemma yensurne fiil muzari cahti müstarak bina-i malum cemi müennes gaibe manası yardım etmediler cemi gaibe avratlar geçmiş zamanın cemisinde. Üçüncü parmağa geçtik. Lemma tensur fiil muzari cahti müstarak bina-i malum müfret müzekker muhatap manası yardım etmedin sen bir hazır er geçmiş zamanın cemisinde. Evet, bu hani tabii ki eski bir ifade. Yani şimdi geçmiş zamanın cemisinde diye kullanmayız değil mi? Yani hiç yardım etmedi şeklinde Türkçe'ye çevirebiliriz. Lemme tensura fiil muzari cahti müstarak bina-i malum tesniye müzekker muhatap manası yardım etmediniz sizler iki hazır erler geçmiş zamanın cemisinde.
Hiç yani hepsinde, cemi hepsi demek değil mi? Lemma tensuru fiil muzari cahti müstarak bina-i malum cemi müzekker muhatap manası yardım etmediğiniz sizler cemi hazır erler geçmiş zamanın cemisinde. Dördüncü parmağın birinci katındayız. En alt katındayız. Lemma tensuri fiil muzari cahti müstarak bina-i malum müfret müennes muhataba manası yardım etmedin sen bir hazıra avrat geçmiş zamanın cemisinde. Lemma tensura fiil muzari cahti müstarak bina-i malum tesniye müennes muhataba manası yardım etmediniz sizler iki hazıra avratlar geçmiş zamanın cemisinde. Lemme tensurne fiil muzari cahti müstarak binai malum cemi müennes muhataba manası yardım etmediniz sizler cemi hazıra avratlar geçmiş zamanın cemisinde. Baş parmağımıza geldik. Lem mütekellim parmağımız, ortak parmağımız hem erkek hem kadın için kullanılan lemma ensur, lemma nensur. Lemma ensur fiil muzari cahti müstarak binai malum nefs mütekellim vahde manası yardım etmedim ben geçmiş zamanın cemisinde. Lemma nensur fiil muzari cahti müstarak binai malum nefs mütekellim me'al gayr manası yardım etmedik biz geçmiş zamanın cemiysinde. Evet, cemisinde. Meçhulünde arkadaşlar birinci harfimiz ötreli yapılıyor. Muzarat harfimiz, muzari harfimiz y'miz ötreli yapılıyor. Ortadaki harfimiz de üstünlü yapılıyor. Yunsar, lemma yunsar. Fiil muzari cahti müstarak binai meçhul müfret müzekker gayip manası yardım olunmadı bir gaip er geçmiş zamanın cemisinde. Hiç yardım edilmedi. Değil mi? Türkçesi budur. Lemma yunsara fiil muzari cahti müstarak binai meçhul tesniye müzekker gayip manası yardım olunmadılar iki gayip erler geçmiş zamanın cemisinde. Lemma yunsaru fiil muzari cahti müstarak binai meçhul cemi müzekker gayip manası yardım olunmadılar cemi gayip erler geçmiş zamanın cemisinde. Lemma tunsar fiil muzari cahti müstarak binai meçhul müfret müennes gaybe manası yardım olunmadı bir gaybe avrat geçmiş zamanın cemisinde. Lemma tunsaru ra fiil muzari cahti müstarak binai meçhul tesniye müennes gaybe manası yardım olunmadılar iki gaybe avratlar geçmiş zamanın cemisinde. Lemma yunsarne fiil muzari cahti müstarak binai meçhul cemi müennes gaybe manası yardım olunmadılar cemi gaybe avratlar geçmiş zamanın cemisinde. Lemma tunsar üçüncü parmağımızın en alt katındayız. Fiil muzari cahti müstarak binai meçhul müfret müzekker muhatap manası yardım olunmadın sen bir hazır er geçmiş zamanın cemisinde. Lemma tunsara fiil muzari cahti müstarak binai meçhul tesniye müzekker muhatap manası yardım olunmadınız sizler iki hazır erler geçmiş zamanın cemisinde. Lemma tunsara ru fiil muzari cahti müstarak binai meçhul cemi müzekker muhatap manası yardım olunmadınız sizler cemi hazır erler geçmiş zamanın cemisinde.
Lemma tunsari y'yi gördüğümüzde bir kadına hitaben olan bir fiil olduğunu anlayacağız demiştik arkadaşlar. Aslında tensurine veya tunsarine idi. Lemma geldi, nun düştü. Lemma tunsari kaldı. Cezim alameti olarak nun düştü demiş idik. Fiil-i muzari cahti müstarak binayı meçhul müfret müennes muhataba manası yardım olunmadın sen bir hazıra avrat geçmiş zamanın cemisinde. Lemma tunsara fiil-i muzari cahti müstarak binayı meçhul tesniye müennes muhataba manası yardım olunmadınız sizler iki hazıra avratlar geçmiş zamanın cemisinde. Lemma tunsarne fiil-i muzari cahti müstarak binayı meçhul cemi müennes muhataba manası yardım olunmadınız sizler cemi hazıra avratlar geçmiş zamanın cemisinde. Lemma ünsar mütekellim parmağımıza geldik. Baş parmağımıza fiil-i muzari cahti müstarak binayı meçhul nefs mütekellim vahde manası yardım olunmadım ben geçmiş zamanın cemisinde. Yani hiç yardım edilmedim. Lemma nünsar fiil-i muzari cahti müstarak binayı meçhul nefs mütekellim meal gayrı manası yardım olunmadık biz geçmiş zamanın cemisinde. Evet arkadaşlar, cahti müstarak kalıbımızın malum ve meçhul şekilleri gördüğünüz gibi yani inşallah anlaşılmıştır. Mantığını anlarsanız tesniyede elif, cemide vav geliyor, müzekkerde y geliyor, müenneste t geliyor. Yine muhataplarda t geliyor başına. Mütekellim vahdede hemze geliyor, mütekellim me'al gayırda nun geliyor şeklinde böyle kodlarsanız inşallah zorlanmazsınız diye düşünüyoruz. Bir sonraki kalıbımız muayyen soru kalıbı. Şimdiki zamanın olumsuzu, olumsuz şimdiki zaman. İnşallah o derste görüşünceye kadar Allah'a emanet olunuz.